Grasshoppers reap the foreign girls, the flowers plucked from colder climes. In Istanbul I'm beautiful, and for the moment pretty rare. Praise all the gods from up and down, in Istanbul I'm beautiful. Okay, and then Afrikaans. Jy bars oor my, 'n donderstorm in die middag. Jou woorde soet druppels teen die kuiltjie van my nek. Soet Turksvye, pers, jou naam op my tong. En onder jou vingers, die palm van jou hart, word ek kalm en wild na die draai van die maan. Thanks.
Devam ediyoruz.
Evet.
İsyan, şarap, anarşi.
Şarap da devam, şiir de devam.
Şiire devam ediyormuşuz. Ben
İsyan, şarap, anarşi.
Kimseyi rahatsız etmemeye gayret ediyorum ama.
Yok, gayet iyi yapıyorsun.
gene biraz naif takılayım ben.
Çantandan başlık yapmışım.
Gerçi Almanca şiirlerden bir şey anlamadım ama sadece mimiklerden bir şeyler anlamaya çalıştım. Biraz sert şiirlermiş gibi geldi bana, bilmiyorum, yanılıyor muyum ben?
A little tough poetry, I suppose.
Teşekkürler. Yeah, it's very
Öyle değil mi? Biraz sert.
Biraz sert tabii.
çok politik.
Protester biraz.
Protest.
Çok protest.
Oo.
Çok polis problem sonra. <laughs>
Onu hissettim yani.
Evet. <laughs> I almost went in jail because I did it on the street and he never.
You should translate this in English. Maybe you did already, huh?
Söylediğim her söz beni vuruyor.
Do you understand something? Oh.
No, but I
You got
Yoruldum kendime hedef
tell.
the feeling.
olmaktan.
Yeah, I got the feeling.
The same the people had, you know, the under at the right moment they were like, I you know, they got the feeling.
Nicedir bir şeyler var beni böyle yoran, masum bir suç gibi yüzümü kızartan.
Actually, I'm not used.
Ah, keşke unutabilseydim seni. Zaman kışkırtıyor vebalini ömrün. Harflerin mürekkebini emiyor ayrılık. Nicedir bir şeyler var sözün bittiği yerde, ölümün hayatta açtığı boşluğu dolduruyor. Ah, keşke vazgeçebilseydim senden. Aşkla hesaplaşma mevsimindeyim. Kederi su götürmez bu hayatta, nicedir bir şeyler var kanatlarımı yakan. Yaşanan her şeyin bir karşılığı olmalı. Yoksa çok kolay çıldırabilir insan. Nicedir dünyaya geldiğim noktada vakur çığlığımla karşılaşıyorum. Ah, bir kaldırabilseydim üzerimdeki perdeyi, yeni bir sayfa açılırdı makus tarihimde. Nicedir bir şeyler var beni bekri kılan. Hiçbir mezar taşı anlatamaz şeyda bu ömrü. Yoruldum kendimi telef etmekten. Nicedir uykusu, bir serçenin uykusu kadar şimdi söylediğim her şarkı. Nicedir bir şeyler var rüzgara yazılan. Ah, keşke unutabilseydim beni. Devrimci şiirleri sonra okuyacağız ha hoca. <laughs> Şimdi takılıyoruz öyle.
Eyvallah.